Tedbirinizi alın, yarın öbür gün bir sürprize karşılaşmayın. Çünkü e-hacizlerde özellikle sizin bilginiz olmadan direkt e, banka hesabınıza para konulabiliyor.
Hesabınıza yönelik olarak
Çek e, pardon banka hesabınıza el konulabiliyor, bloke konulabiliyor.
el konuluyor.
E, çek ödemeniz vardır, acil bir ödemeniz vardır. E, siz nasıl olsa param var diye o günü beklersiniz. Fakat o gün geldiği zaman da paranızı kullanamayacağınız zaman ciddi daha e, evet sıkıntılı durumlara düşebilirsiniz.
Ummadığınız bir zamanda zorda kalabilirsiniz, evet.
Kaldı ki belki bazı izleyicilerimiz yani internet kullanmayı bilmiyordur, olabilir veya internette barışık değildir ya da e, bugüne kadar böyle bir şey düşünmemiştir. Bununla ilgili olarak da önümüzdeki günlerde Maliye Bakanlığı S M S yoluyla e, mükelleflere hatırlatmalarda bulunacak. Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde cep telefonunuza maliye yazılı, işte Gelir İdaresi Başkanlığı yazılı S M S'leri aldığınız takdirde e, tabii ki şaşırmayın.
Bir mesaj gelirse. Hı hı.
Bu e, bahsettiğimiz sistem dahilinde e, borçların hatırlatılması, e, hatırlatılması amacıyla gönderilen S M S'lerdir.
Bu borcu olanlara mı gönderilecek?
Evet, evet. Borcu olanlarla ilgili gönderilecek.
Hı hı.
Şimdi gündemimizi meşgul eden bir konu daha var. Ee, şirket sahipleri bunu çok yakından biliyorlar. N A C E kodları denen bir mesele var.
Evet.
Evet. Avrupa Birliği sanayi sınıflandırması diyoruz buna. Özellikle e, bunu şu anda uygulamasını Gelir İdaresi Başkanlığı yapıyor. Fakat sınıflandırılmasını Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği yapıyor.
Hı hı. Borsalar Birliği yapıyor.
Binlerce meslek kodu var, iş kodu var. Niçin böyle bir şey gerek duyuldu? E, bütün sektörler bazında, çalışanlar bazında doğru bir sınıflandırma yapılmak için Avrupa Birliği sanayi sınıflandırılması kodu dediğimiz sistem Türkiye'ye adapte edilmeye çalışıldı.
Hı hı.
Aslında uzun süredir bu kullanılıyordu fakat son zamanlarda bazı uygulamalarla zorunlu hale getirildi. Odalar tarafından, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından, S G K tarafından. Tabii ki buradaki amaç kayıt dışıyla mücadele etmek. Meslek gruplarını, iş kollarını doğru bir şekilde sınıflandırmak.
Sınıflandırmak.
Daha sonra da yapılacak analizlerle buradaki e, kaçakları, riskleri analiz ederekten e, bir takım tedbirler almak.
Hı hı.
Fakat binlerce e, kod var.
Evet. Çok sayıda kod var.
Binlerce kod var ve bazıları birbirine çok yakın. Yani daha geçen hafta da bunu kısaca değinmiştik.
Hı hı.
Bu tanımlamayı yaparken e, tanımlamayı yapacak olan kişi, kurum hangi tanımlamada olduğunu veya o tanımın kendisini ifade etmediğini e, düşündüğünden dolayı tereddüt geçiriyor.
Etmediğini.
Ama sistemde bunu zor e, zorla girmesini istiyor. Yani zorunlu olarak girilmesini istiyor.
Orada kodlardan bir tanesini seçmesi isteniyor, evet.
Ve burada sistem evet kilitleniyor. Bununla ilgili olarak e, ciddi şikayetler oldu. Ve geçtiğimiz günlerde de e, bakan, e, Gümrük Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki bize yapılan müracaatlardan on sekiz bin tane müracaat yapılmış.
Müracaat yapılmış.
Bunlarla ilgili olarak bu ciddi bir rakamdır. on sekiz bin kişi işini gücünü bırakmış, dilekçe yazmış, e, itiraz etmiş. Bu on sekiz bin kişinin e, bütün müracaatları tek tek değerlendirilmiş ve on beş bin tanesi haklı bulunarak düzeltme yapılmış.
Değerlendirilmiş. Hı hı.
üç bin tanesi de e, kabul görmeyerekten reddedilmiş. Yani şimdi burada e, her zaman değiniyorum. E, bir ticari hayatın konjonktürü var. Bir pratik hayat var, işleyişi var.
Evet.
Normal rutin işleri, işler zaten mükellefin başından aşkın.
Başından aşk.
Ticari faaliyetleri sürdürmek son derece zor. Rekabet şartları, işte vergisini ödemek, iş, işsizlik parasını, e, işçilerin parasını ödemek, elektriğini, suyunu, bunları ödemek. E, bunlarla boğuşurken bir de sistemsel olarak siz getirdiğiniz uygulamayla ticari işletmeleri iş yapamaz duruma getirirseniz, kitlerseniz sistem e, çalışmaz hale gelir.
Hı hı. Hale gelecektir.
Dolayısıyla buradaki e, on sekiz bin müracaat e, gerçekten elbette elbette ciddi burada eleştiri konusu yapılması lazım.
on sekiz bin mükellef anlamına geliyor bu.
Yani siz bunları uygulamaya koyarken hiç e, düzgün analiz etmediniz mi? Sizin bununla ilgili uzmanlarınız, ekipleriniz yok mu? Veya niye bunları göremediler? Ya bu şuna benziyor. Yani biraz belki esprili olacak ama e, öğretmeni Temel'e sormuş. iki kere iki kaç eder demiş. Temel de demiş ki on eder.
Hı hı.
Öğretmeni kızmış. Oğlum demiş, iki kere iki dört, bilemedin beş eder. on nereden çıktı? Yani bu buna benziyor.
Benziyor.
Tamam, beş on tane e, yani Türkiye şartlarında uymayan kodlar olabilir. İsim hataları olabilir. Tercüme hataları olabilir. E, bunlar kabul edilebilir. Normal ticari faaliyette ve yaptığınız iş kolu o sınıflandırma için yer almıyordur.
Evet.
Tanımı yoktur. Bunlar düzeltilebilir. Ancak e, kalkıp da on sekiz bin tane itirazın olması yani çok e, akla mantığa uymuyor.
Tane. Hı hı.
Burada hani bir koordinasyonsuzluk veya bir yerde bir eksiklik olduğunu kesinlikle gösteriyor.
Eksiklik olduğunu gösteriyor. Hı hı.
Evet. Şimdi bir konu daha var. E, bu aslında çok uzun ama kısaca bunlara değinelim. Dünkü resmi gazetede açıklanan Ticaret Kanunu'nda en çok tartışılan bir bağımsız denetim denilen husus vardı.
Tartışma vardı, evet.
Evet. E, Ticaret Kanunu bir Temmuz iki bin on iki itibariyle yürürlüğe girdi. E, fakat bağımsız denetimle ilgili olarak işte yönetmelikleri bekliyorduk. Hangi şirketler bağımsız denetime tabi olacak, hangileri olmayacak diye.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak e, çıkan yönetmelikte, Bakanlar Kurulu kararında daha doğrusu e, on dokuz on iki iki bin on ikide alınan Bakanlar Kurulu kararı dünkü resmi gazetede yayınlanarak evet yürürlüğe girdi.
Yayınlandı. Hı hı.
Tabii ki yürürlük tarihi de bir Ocak iki bin on üç. Yani bu yıl başından itibaren geçerli olmak üzere.
Olmak üzere.
Bununla ilgili olarak Ticaret Kanunu'nda, yeni Ticaret Kanunu'nda üç tane kriter belirlendi. Hangi şirketler bağımsız denetime tabi olacak diye. Buradaki e, kriterlerimiz bir. Aktif toplamı yüz elli milyon olan şirketler.
Olan şirketler. Hı hı.
iki. Çalışan sayısı beş yüz ve üzeri olan şirketler. üç. Net satışları iki yüz milyon lira ve üzeri olan şirketler.
Üzeri olan şirketler.
Bu üç kriter esas alınaraktan, bu üç kriterden Herhangi ikisini sağlayan şirketlerin bu yıl başından itibaren bağımsız denetim yaptırma zorunluluğu kapsamına alındılar.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda bu kapsamda olan şirketler, bunu tekrar edelim tekrar, aktif büyüklüğü yüz elli milyon lira ve üzeri olan, evet, çalışan sayısı beş yüz ve üzeri olan, net satış hasılatı iki yüz milyon lira ve üzeri olan şirketlerden bu üç kriterin herhangi ikisini e, sağ, e, tutturanlar, yani aşanlar daha doğrusu, zorunlu olarak bağımsız denetime tabi olmak durumundalar.
Evet. Olanlar. Hı hı. Durumundalar.
Bunun haricinde, bunun haricinde S P K'ya tabi olarak çalışan şirketler, B D D K'ya tabi olarak, yani bu kanuna tabi olarak çalışan şirketler, bireysel emeklilik sistemindeki faaliyet gösteren şirketler, İstanbul Altın Borsası'nda kayıtlı olan şirketler, e, lisanslı depoculuk faaliyeti yapan şirketler ve sizleri ilgilendiren bir husus, orada altını çizerek belirtmek istiyorum.
Hı hı. Tabi olan. Hı hı. Şirketlerde de
Ulusal, karasal, uydu ve kablo T V sahibi medya sahipleri de e, bu yıl başından itibaren bağımsız denetime tabisiniz artık.
medya sahipleri. Hı hı. Tabisini.
Tabi, e, bağımsız denetim yaptırılması, tabii ki bunun şartlarına uygun olarak internet sitesinde vesaire bunların e, yayınlanması gerekiyor.
Yayınlanması.
Burada e, öyle bir şey ki tabii izleyicilerimize buradan sürekli rakamlar veriyoruz. Bazen hoş olmayan şeyler söylüyoruz. Bunlar e, çok iç açıcı değil.
Hı hı.
Bunlar e, sıkıcı ama bunları da vermek durumundayız. Bunların da bilgilendirilmesi lazım. E, aynı zamanda da bu konuda e, tedbirlerin alınması, ona göre de e, ticari faaliyetlerine yön verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Tedbirlerin alınması gerekiyor.
Evet.
Noktayı koyalım bu haftalık burada.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sürenin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Yeniden görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteydik sevgili seyirciler. Peki Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan acaba günün başlangıç rakamları ile ilgili olarak bize neler söyleyecek? Bilal Bey merhaba, günaydın.
E, günaydın Mehmet Ali Bey. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum. Konuğumuza da iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler. Perşembe sabahına